Sevgili izleyiciler merhaba. Bugünkü konuğumuz akademisyen Özlem Ülkü Bulut. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Özlem Ülkü Bulut. Bir vakıf üniversitesinde akademisyen olarak görev yapmaktayım. Sağlık bilimleri alanında öğretim görevlisiyim. Doğum ve kadın hastalıkları hemşireliği alanında da doktora yapıyorum.
Çok tebrikler.
İki çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Akademisyen olmaya nasıl karar verdiniz?
Ben lisanstan mezun olduktan sonra hastanede 6 yıl yoğun bakım ağırlıklı olmak üzere birçok klinikte görev yaptım. Sonrasında lisansüstü eğitimime devam ettim ve akademisyen olmaya karar verdim. Sonrasında akademiye geçtikten sonra da sağlık alanında, kadın doğum alanında akademik çalışmalar yapmaktayım.
Çok güzel. Çalışmalarınız hakkında bilgi vermek ister misiniz?
Elbette. Benim uzmanlık alanım emzirme. Doğum ve kadın hastalıkları hemşireliği alanında doktora yapıyorum. Emzirme danışmanlığı da yapıyorum aynı zamanda. Bu alanda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Fakat şöyle bir şey gördüm. Yani sağlıkla teknolojiyi biz çok aslında iç içe ama birlikte kullanmadığımızı fark ettim. Ve özellikle kadınlara eğitim verirken teknolojiden faydalanmamız gerektiği kanaatine vardım. Ve çalışmalarımı da bu alanda yapmaya karar verdim. Şimdi doktora tezim kapsamında kadınlara emzirmeyi eğlenceli yolla öğretmeyi hedefliyorum. Bu da çok aslında benim için verimli geçiyor diyebilirim. Sonrasında bu farklı bir yöntem dedim ya, eğlenceli olacak şekilde oyunlaştırma yöntemiyle tanıştım. Aslında oyunlaştırma hayatımızın her alanında var. Bununla ilgili de bir GenFed adı altında bir toplulukla tanıştım. İngiltere kökenli Dünya Oyunlaştırma Federasyonu.
Hı hı.
Burada 200 küsür gönüllüyle biz birlikte üniversitelere, kurumlara eğitimler düzenlemekteyiz. Tamamen gönüllülük esasına dayalı, kar amacı gütmeden. Bununla birlikte kendimi geliştirdim, eğitimlere katıldım, ücretsiz eğitimler aldım, sertifikalar aldım ve şimdi bu aldığım eğitimleri sağlıkla birleştirip kadınlara faydalı olacak şekilde kullanmayı hedefliyorum.
Çok güzel. Geleceğe dair vizyonunuzdan ve hedefinizden bahseder misiniz?
Ben kendim bireysel olarak da proje danışmanlığı da veriyorum. Ulusal ve uluslararası düzeyde ben ve ekibim birlikte proje danışmanlığı yapıyoruz. Örnek verecek olursam, örneğin bir sanal simülasyon laboratuvarı yapıyoruz ve bununla öğrencilerimiz eğitim alanında istedikleri şekilde becerilerini geliştirebilmek için güzel bir adım atmış olacağız. Ve bunun dışında hemşirelere, akademisyenlere ve diğer alanda çalışan sağlık mensuplarına yönelik projelerimiz mevcut, hali hazırda yürütmekte olduğumuz. Bunlarla sağlık alanında teknolojinin kullanılmasının ne kadar önemli olduğuna dair çalışmalar yapmaktayız. Örnek veriyorum, yapay zeka teknolojisini de kullanarak Sağlık çalışanlarının iş yükünün azaltılmasında güzel adımlar atacağımızı da düşünüyorum.
Çok güzel. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya tavsiyeniz var mı?
Özellikle sağlık alanında okumakta olan üniversite öğrencilerimizin sadece bu alanda değil de dijitalleşen dünyada şu anki teknolojiye baktığımız zaman kendilerini teknolojik alanda da geliştirmeleri gerektiğini, sağlık profesyonellerinin de teknolojiye ayak uydurmaları gerektiğini düşünüyorum. Bu sayede hem bizim iş yükümüzün azalacağını hem de yakından takip ederek daha etkili bakım verebileceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Bugünkü konuğumuz akademisyen Özlem Ülkü Bulut'tu. Değerli hocam, katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.